Baban gitti.
Emir.
Hani baba?
Babişko.
Emir.
Babişko.
Ayaklarını uzatmaya başladı.
Babişko. Babişko. Burada senin dağıtacağın bir sürü şey varmış Babişko. Evet. Babişko'nun burada dağıtacağı bir sürü şey varmış. Dağıtacak mısın oğlum? Ha? Emir. Baba.
Baba de.
Baba. Şşt, şşt.
Baba de.
Pişt, pişt. Çık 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 çık.
Baba de, baba
Oğlum küçük bir cik cik. Gel bakayım. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Nereye koşacaksın oğlum? Ha? Oğlum.
Bak baban çağırıyor bak. Baban çağırıyor bak.
Bici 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 bici. Hmm. Ha. Bıdı bıdık. Babacık. Babacık.
Zıpla. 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 Zıpla zıpla zıpla. Zıpla. Zıpla zıpla zıpla.